Değerli dostlarım ve takipçilerim, bugün sizlere Tolga Hocam'ın başkanlığını yaptığı jimnastik okulundan bahsetmek istiyorum. Kocaeli Cimnastik Kulübü. Hocam Kocaeli Cimnastik Kulübü olarak geçiyor değil mi burası?
Aynen, aynen.
Evet, Kocaeli Cimnastik Kulübü olur.
Jimnastik Akademi.
Kocaeli Cimnastik Akademi olarak burası geçiyor. Görüyorsunuz çocukların çalışmalarını. Bak, evet, son derece güzel bir çalışmalara imza atılıyor. Evet, Kocaeli Cimnastik Akademisi olarak müthiş bir çalışmalar şu an yapılıyor. Burada geleceğin olimpiyat, dünya, Avrupa şampiyonları inşallah yetişecek. Evet, hocalarımızı da görüyorsunuz, müthiş bir özveriyle çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi kulüp olarak hocalarımız da olağanüstü derecede özveriyle çalışıyorlar. Evet, bak, evet. Evet, geleceğin olimpiyat ve Avrupa Dünya Şampiyonu sporcularımız inşallah bu salonda bu antrenörlerimizin rehberliğinde, eşliğinde güzel bir sporcular burada olacak. Evet, gördüğümüz gibi gençlerin çalışmalarına son sürat devam ediyor. Antrenörler de müthiş bir özveriyle çalışıyorlar. Kocaeli Cimnastik Akademi olarak burası Seymen Makine Kimya Enstitüsü'nün yanında. Merkezi bir konumda. Hemen Başka spor salonunun yanı diyebiliriz. Buraya ulaşım da oldukça kolay. Velilerin son derece rahatlıkla öğrencilerini buraya getirebilirler. Evet, görüyorsunuz ufak bir minik. Bak, miniklerin çalışması burada. İnşallah buradan ileriye doğru Avrupa Dünya Olimpiyat şampiyonları inşallah burada yetişecekler. Görüyorsunuz ki bu işin mutfağı burası. Başarının mutfağı burası. Evet, miniklerimizi görüyoruz. Çok güzel bir çalışma içerisindeler. Evet, Kocaeli Cimnastik Akademisi olarak burası Tolga Hocam'ın başkanlığında koordinasyonuyla bu çalışmalar yürütülüyor. Evet, bak görüyorsunuz. Tolga Hocam da bizzat sporcuları kendisi bizzat teke tek ilgileniyor. Evet. Evet.
Zaman zaman kanalımızda Başarılı Hayatlar İz Bırakanlar YouTube kanalı olarak başarılı çalışmalara imza atan sporcu, antrenör, başkan, yönetici bunlarla ilgili paylaşımlar yapıyorum. Bugünkü paylaşım yaptığım yerde Kocaeli Cimnastik Kulübü. Kulübümüzün çok değerli başkanı Tolga hocamız da burada. Başkanım, siz burada kaç sporcuyla çalışmalar yapıyorsunuz?
Şimdi bizim burada temel gruplar var.
Evet.
Temel gruplarımızla birlikte yaklaşık şu an için burada 100'e yakın öğrencimiz var.
Evet.
Bir de performans gruplarımız var.
Çok güzel.
Onlar da yaklaşık bir 30'a yakın öğrencimiz var performans grubunda. İnşallah hepsi Türk jimnastiği ve Türk sporunun geleceği olacaklar.
Hocam kaç yıldan beri bu faaliyeti sürdürüyorsunuz kulüp olarak?
Şöyle 2009 yılında fahri olarak başlamıştık. 2011 yılında da kulüp olarak çalışmalarımız devam etti. Yaklaşık 2009 yılından beri de bu anlamda jimnastik adı altında faaliyetlerimiz devam ediyor.
Hocam sporcularımızdan dereceye girmiş öğrencilerimiz var mı? Onlarla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Bir jenerasyonumuz vardı bu anlamda ama pandemide maalesef kaybettik. Çok başarılı sporcularımız var. Şu an mevcut sporcularımız içerisinde de Türkiye dereceleri alan sporcularımız var. Yaklaşık 3 tane de SEM sporcumuz var bu süreç içerisinde.
Çok.
3 tane de aynı zamanda devam eden ve SEM'e aday sporcumuz var. Ve onun altından da şimdi altyapılar gelmeye başladı. İnşallah daha da ileriki dönemlerde daha ulusal başarılarımız olacak.
İnşallah hocam. Hocam yakın bir zamanda herhangi bir müsabakanız falan var mı? Şu an gideceğiniz bir müsabaka?
Nisan ayında kulüpler arası Türkiye şampiyonamız var.
Evet.
İlimizde iki sporcumuz temsil edecekler. Ondan sonra yine Mayıs ayında okullar arası Türkiye şampiyonamız var.
Hmm.
Şampiyonamız var. Ve bu şekilde yıl boyunca eğitim faaliyetler, federasyonumuzun faaliyetleri çerçevesinde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Çok güzel. Hocam profesyonel ve milli takım herhangi bir sporcu yetiştirme verme durumunuz oldu mu şimdiye kadar? Çünkü zaman zaman basında izliyoruz, başarınızdan söz ediliyor.
Ya bu süreçte evet direkten döndük birkaç kez.
Evet.
Bu pandemide özellikle devam eden çocuklarımızda bu hedeflerimiz vardı.
Evet.
Fakat pandemiden dolayı onları kaybedince yeni jenerasyonlarımızın da daha yeni yetişmeye başladı. İnşallah bir ya da iki yıl içerisinde milli takıma sporcu vereceğiz.
Çok güzel. Ben de buradan Başarılı Hayatlar ve İz Bırakanlar Spor Kanalı olarak Tolga hocamıza teşekkür ediyorum. Hocamızın başarılarını diliyorum. Hocam görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederiz.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Değerli dostlar, ben de burada videomu kapatıyorum. Bugün de Jimnastik Kulübü'nden sizlere bir görüntü çektik. İnşallah geleceğin yıldız sporcuları burada yetişecek. Bu işin mutfağı burası.
Bundan sonraki aşamada da bütün sporcularımıza başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Hepiniz sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.